Tia Coin'i bundan tam bir ay önce arkadaşlar biz ne yapmıştık? Tam tamına 2.25 dolardan vermiştik ve şu anki değerine baktığımızda 8.75 dolara kadar geldi ve tabii ki de sabah saatlerinde 9.76 dolarlara kadar çıkmıştı. Neredeyse 10 dolar sınırına çok ama çok yaklaşmıştı. Ve tabii ki ilerleyen günlerde daha ne olur, ne kadar yükselebilir, hep bu videoda bunu inceleyeceğiz arkadaşlar. Öncelikle piyasanın genel durumunu gördüğümüzde Bitcoin'in 42.000 dolar seviyesine geldiğini, diğer altcoin'lerin ise yavaş ve çok küçük yükselişler, bazılarının ise ciddi anlamda yükselişler yaşadığını görmekteyiz. Tabii ki de altcoin'lerde daha hareket yok ama altcoin'lerde hareketleri daha da olacağını arkadaşlar, hatta bu seviyeden %60, %70 seviyelerine kadar daha çıkacağını beklemekteyim. Tabii ki de kripto para piyasasına giren para da her geçen gün artmakta arkadaşlar. Bakın total market cap 1,5 trilyon dolar. Yani baktığımızda bugün neredeyse 40 milyar dolara yakın bir para girişi yaşanmış piyasaya ve her geçen günde artıyor. Ve ilerleyen tarihte de çok ama çok önemli tarihler var. Bakın hemen bunları da zaten Twitter hesabımdan paylaşmaktayım. 8 Aralık'ta ABD istihdam verisi, yine 12 Aralık'ta ABD enflasyon verisi ve 13 Aralık'ta da Fed faiz kararını bekliyoruz arkadaşlar. Bu kararlardan ve sonuçlardan sonra kripto para piyasasında ciddi anlamda yükselişler görebiliriz. Tabii ki de Fed'in de olumlu açıklamalarla birlikte ve ilerleyen zamanlarda da faizin düşmesiyle birlikte gibi açıklamalar, güvercin açıklamalar yaptığı takdirde çok ama çok güzel yükselişler görmeye devam edeceğiz. Tabii ki de TIA nereye kadar gidecek? Arkadaşlar TIA'nın 2024 yılına girmeden hedefim 20 dolar seviyesi ve 20 dolar seviyesine yakınlaşması. Bakın 2024 yılına girmeden, yani Ocak 1'e kadar 20 dolar hedefine kadar çıkma ihtimali çok ama çok yüksek. Tabii de bunu etkileyecek olan dediğim gibi Fed faiz kararları vesaire vesaire. Ve tabii ki de bunları da hep beraber izleyip göreceğiz ama şu anda giriş seviyesi 2.25 olduğu için çoğu malı zaten elimde sattım ve tamamen kar odaklı gidiyorum ve ilerleyen zamanlarda da biraz daha düşerse arkadaşlar vadeli tarafında da işleme gireceğim. Aynı şekilde vadeli işleme de MEXC borsasında yapıyorum. MEXC üyeliğiniz yoksa aşağıdaki linkten üye olarak da yine 25 dolara yakın bir bonus kazanabilirsiniz arkadaşlar KYC doğrulamasını yaptıktan sonra. Dediğim gibi kripto para piyasası yeşillenmeye devam ediyor ve TIA'da da 20 dolar hedefini yıl sonuna kadar beklemekteyim ve bunun da geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Yine tabii ki de burada birçok fırsatı da ben Twitter hesabımda paylaşıyorum arkadaşlar. Beni Twitter'dan takip alarak, kanala da abone olarak bana destek vermiş olursunuz. Aynı şekilde işlemlerimi aktif olarak Twitter'da paylaşmaktayım. Yine linklerden de Telegram gruplarına vesaire de katılabilirsiniz. Oradan da paylaşımlara devam etmekteyim. Ve videoyu burada noktalıyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım çok güzel bir kazanç elde ederiz ilerleyen zamanlarda. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bol kazançlar.